Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat, Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Mehmet Hamurcu, Genel Müdür Yardımcıları Cem Ünal ve Ahmet Rıza Balım, Teknokent Proje ve İş Geliştirme Uzmanı Aykut Alaçayır'la birlikte Safa Tarım Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Büyükeğen ve Dış Ticaret Müdürü Halil İbrahim Büyükeğen'i ziyaret etti. Rektör Profesör Doktor Aksoy, Selçuk Üniversitesi'nin üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde hedeflerini anlattı.
Araştırma tecrübeleri, altyapı birikimleri ve aynı zamanda da kimya dediniz, kimyada YÖK eşleştirme yaptı geçen aylarda. Bu alanda Türkiye'de ilk üçüncü sıradayız. Yani ilk üçüncü sıradayız. En iyi kimya bölümüne sahip olan ve bu yöndeki çalışmaları üreten üniversiteyiz. Bu alanlar Selçuk Üniversitesi'nin bölgenin lokomotifi olabilecek pozisyonda bir üniversite olduğunu gösteriyor.
Safa Tarım için Teknokent aracılığıyla yürütülebilecek projeler hakkında sunum yapan Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Mehmet Hamurcu da Teknokent'in teknolojinin gelişimi ve transfer edilmesinde önemli bir rol üstlendiğini belirtti.
Teknokentler bölgedeki teknolojinin gelişmesini, transfer edilmesinde, üniversite ile sanayinin işbirliği sağlamasında çok önemli kuruluşlardan bir tanesi. Sürekli proje üreten bir kurumuz. Safa Tarım'ın 500'den daha iyi yerlere, 200'lere, 100'lere gelmesi için biz Teknokent olarak nasıl bir imkan sağlayabiliriz diye ufak bir çalışma yaptık.
Safa Tarım Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Büyükeğen de Teknokent'le birlikte hareket etmelerinin firmaları için önemli bir kazanım olacağını söyledi.